Başka Neler Mümkün? Belgin Turan, iki bin on sekiz. Kitap içinden küçük bir alıntı. Dünyayı sevgi kurtaracak. Dünyada hangi duygu insanı yüceltir? Hangi duygu insanı insan yapar? Hangi his fedakârlık yaptırabilir? Hangi dokunuş göklere uçurur? Hangi duygu barış içinde mutlu ve müreffeh bir toplum yapar? Bir anne evladına nasıl sabırla bakar? Bir baba nasıl derya denizdir? İşimizi sevmemizin en büyük nedeni nedir? Neden gönül veririz bir işe? Neden gün sayar, neden bekleriz güzel bir günü? Dolambaçlı yollardan çıkaran, insanın hayat amacını bulduran şey nedir? Bütün yollar, bütün imtihanlar, sabır ve kâinata olan, yaradana olan yüce güç nedir? Önce sevgi, sonra sevgi, sonra tekrar sevgi. Her şey bir gün gelir geçer. Can dediğiniz nedir ki? Bir gün toprak alır. Mal dediğimiz arkamızda kalır. Kitap arka sayfasından bir alıntı. Kendimi bildim bileli, hayatı, kendimi, insanları sorguladım. Acaba insanlar nasıl daha mutlu olurlar? Acaba mevcut koşullarda hayatlarını nasıl güzelleştirebilirler? Kendilerine ve başkalarına yaşamı nasıl daha kolaylaştırabilirler? Her insanın mutlaka bir yaşam amacı olmalı ve bu amaç kişiyi mutlu edecek bir amaç olursa kendisini seven, kendisiyle barışık, topluma faydalı bir birey olacaktır. Amacım bir deniz yıldızını kurtarabilmek, bir yaşlının yüreğinde sevinç, bir gencin gözlerinde umut olabilmek, bir kadının gizli düşlerine arkadaş, bir erkeğin bilinmeyen yönlerine ışık, bir kişinin hayatında farkındalık kazandırabilmek. Anladım ki başımıza gelen her neyse bundan yüzde yüz biz sorumluyuz. Anladım ki dünyayı sevgi kurtaracak. Güzellikler adına sevgi dolu güzel bir dünya için birlikte başka neler mümkün?